Çok korkuyorum. Hadi biz de aybıma bakalım baba. Hayır sıra değil. Yapmayın çocuklar <laughs> sakin olun. <laughs> Onları ne lan? ver. ne? Bırak, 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 bırak! Ama hayır! Sizi. Bırak! bırak, bırak. Ay, ah, utanç verici. Ah. Bazı fotoğraflar olmuş. Umarım onu buraya taşıdığımız zaman kaybetmemişizdir. Hayır, ben onları Pippo'ya verdim. Yaşadığımız maceranın bir anısı olarak onu benden istemiştim. Aa, Pippo da kim? Macerası neymiş? Aa, Pippo bizim baktığımız bebekti. Ve sonrasında Berbet'in inanılmaz fikrini ortaya çıkarmıştık. Hmm. Berwick de kim söyler misin? Daha açık olur musunuz? Şu hikayeyi inanın hiç anlayamadım. Pekala evet, Berwick beni yakalamak isteyen yaban ayısıydı. Hatırladın Hayır, mı Hayır. Keresine... Bu konu hakkında hiçbir şey bilmiyorum. Ve sanırım bu hikayeyi bana baştan sona anlatmak zorundasınız. Sanırım bu başınıza gelen diğer tehlikeli durum. Öyle mi? İsterseniz bu sorduğuma cevap verin bakalım. Evet buna biraz diyebiliriz. Ne Periwinkle? Burada onlardan binlerce var. Ha? sakın <laughs> yeme. Zinyo onlardan yapacağını söyledi. Bana burayı o göstermişti. Burası onun gizli yeri. Evet. Ondan çok toplamamız gerekir. Neden beni eleştirmek yerine sen de biraz toplamıyorsun? Vardır. <laughs> Burası bizim bölgemiz. Buraya hep biz geldik. Merhaba Liseyla. Onlara yardım etmeliyiz. Hadi çabuk. Riven, baksana. Ha? Hayır. Hani odalarını görmüyor musun? Dikkatli bak. Ne ki bunlar? Kafaları, tüyleri, pençeleri, kürklerine baksana. Hı? Ay sanırım bunlar çakal. Yani babamız asla asla çakallarla konuşmamamızı söylemişti <laughs> bize. <laughs> <laughs> Ama acı çekiyor. <laughs> bak bir yarası var. Yavru çakalın ise biraz ateşi var gibi. <laughs> Aa. Aa, Aa, ay, onu ay, bu şekilde ay. bırakamayız. Suya ihtiyaçları var. Peki öyle. Sen bilirsin. E, su vereceksin o kadar. Oldu mu? Göreceksin. Bu seni daha iyi hale getirecek. Dikkatli ol ama ay hayır. Ha? Ay, sadece su veriyorum. Bu ona zarar vermez ki. <laughs> ee, e, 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 o, Aa, oradaki Bize bir şey Hı. gösteriyor ha? Bakar mısın ay. Sana bir bak dedim ha. Ama sen de bana sürekli patronluk taslıyorsun Olmaz ay. ki ay. Ay. Ay, ay, ay. Burada bir tane daha var ha. Bütün aile burada olmalı ha. O kadar da orada! Aa! Ah, bütün kamerilerim orada! Ay, bu korkutucu bir şey! Ay, ay. Ay, hayır, hayır, gidelim oradasın. Eve gitmeli ve onlara yardım getir. Aa, aa. Ay, aa. Çakallara yardım edecek kadar istekli birine benziyor muym? Şaka yapıyor olmalısınız çocuklar. Buraya kadar gelmemizin sebebi sizi korumak. Bu oyalı fikriydi, benim değildi. Biraz susar mısınız? Çabuk olun. Aa. Ben geldim, erken geldik. Hmm. <laughs> Korkmanıza hiç gerek yok. Size zarar vermezler. Merak etme, seni koruyacağız. Çakal hmm, dediklerim bunlar mıydı? <gülüyor> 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 ne oldu? Bunu komik mi buluyorsun? <laughs> <laughs> Çocuklar, siz akılsız mısınız? Bunlar çakal değil ki. <gülüyor> <gülüyor> savunmaya Ay. geçerken kullanıyorlar. Bunlar kokayca... Pekala Mısır dosya diye artık hazır. Herkes bundan içsin. Bu teyzemin bitki çayı. Bu gerçekten de iyi gelecek. Sanırım gölgede daha rahat edecek. Violet, çocuklar için yeterince suyum kalmadı. Peki ne yaptığını biliyor musun? Onlara biraz havuçlu kek verdim. Bu çok iyi öyle değil mi? Ha? Evet çok güzel. Neden büyük anneye yardımcı olmuyorsun? Beş ağacının hemen arkasında. Bu yüzden mi hepiniz hastalandınız? Kötü su içtiğiniz için mi? Evet. Irmağın hemen yukarısındaki gölcükten su içtik. Baharın yağsız geçmesi koca nehri kuraklaştırdı. Hasta olduğumuzda da bunu beri tepesine doğru gidip tedavi olmayı düşündük. Ama çok zayıf düştük. Aa! <laughs> Gölcük daima pistir. Hasta olmanız normal ama dediğiniz şey aklımı karıştırdı. Bahar aylarında kuraklık yaşanması anormal. Yaz aylarında bile burada su bulmak mümkün oluyor. Ama doğru söylüyoruz. Bir sabah kalktığımızda önümüzde içebileceğimiz bir damla su bile kalmamıştı. Neden ırmağa gidip neler olduğunu gözlerine görmüyor? İyi fikir. Dağılmamız en güzeli olacak. Periwinkle ve Dandelion burada kalmalı. Hayır Dandelion burada kalman en iyisi hayır ben de sizinle beraber gelmek istiyorum. İnanılmaz bir şey. Bu kadar suyun gittiğine inanamıyorum. Orada kal yoksa zarar görebilirsin. Ha? Belki de büyük bir hayvan gelip sular içmiştir. Evet bir dinozor olabilir. Her şey mahvolmuş durumda. Sanırım bir fırtına olabilir. Evet neden olmasın? Hayalet. Çok sert esen bir rüzgar bütün suyu ormanın içine doğru taşıyor. Beni dinliyor musunuz? Haklı. Sanırım bu tarafta. Şuna bakar mısınız? Bu bir baraj. Biri kokarcaların suyunu başka yöne çevirmiş. Bu çok kötü. Bunu kim yapmış olabilir? İşte bu sorunun cevabını Hı. bulmalıyız. Beni isteyin. Ses tam şuradan geliyor. <laughs> Aşağı eğilin, birileri <laughs> geliyor. Ah, tam ya benim güzel çiçeğim. Bunu yarın gördüğü zaman benim kollarımı atlayacak. Bu da kim? Bilemiyorum ama bildiğim tek şey onun kokarcaların suyunu çalıp bu havuza akıttı sürekli şikayet edip duruyordu. Artık böyle bir şey olmayacak. Ben bir dahi. Artık işe koyulma zamanı geldi. Hadi bunu kokarcalara söylemeliyiz. Hayır hemen suyu eski yerine yönlendirmeliyiz. Boruları kırarsak. Su bir daha asla onun havuzuna atmayacaktır. Bence bu çok tehlikeli. O adam bizi görürse başımız belada demektir. Ama ben ufağın asla göremez. Bilirdin mi? Hemen buraya gel. Çok zor. Ah bu çok zor. Boğları sökmek çok zor. Aa, i̇yi hayır. Bu ne yapıyor? Hemen geri gel. Neden olmaz Hayır. Ah Hı? Ay hayır. Ay olamaz. Ah Buraya gel, gel buraya Ay, gel. Cimbul. Hadi geri Çabuk gel, geri gel. Hayatım, birlikte oluruz zaman kalplerimiz bir olacak. Ne? Yer mantarıyor bu onun yabani bir. Ve kalpten sadece bir tek ses çıkacak. Ne? Vay vay vay. Sakın kızma hemen gidelim. Bir yaban hayvanı tavşana ne yapar bilir misin? Tavşanlar. Ne? ...sakın bir daha buraya geleyim demeyin. <laughs> aa, aa, canavar gibi bağırıyordu. Biz elimizden geldiği kadar hızlıca kaçtık orada. Bu savaşı kazanamayız. Yabani hayvanlar çok tehlikelidir. Onun karşısında kimsenin durabileceğini düşünmüyorum. Bu tabiatta var edilen kanun. Bütün canlılar üzerlerine düşeni aynen yaparlar Bir şey yapabiliriz. Bir yol olmak zorunda. Hadi. Bizler savaşçı değiliz Violet. Sen de değilsin. Yapabileceğimiz tek şey buralardan gidip başka bir nehir bulmak. Aa, o haklı Violet. Bu doğru. Bana baksana elimden geleni yaptım. En ufak ben olmama rağmen yine de başarılı olamadım. O haklı. Bunu o yapamazsa kimse yapamaz demektir. Hadi Pipo güle güle deme zamanı. <laughs> Sen iyi misin? Odadan sesler geldiğini duyduk. Ben iyiyim. Aa, sen ağlıyorsun. Ben buna seyirci kalamam. Bu kokarcalara yardım etmeliyim. <laughs> Ve şey, Pippo. Onu bir daha asla göremeyeceğim. Aa, yapma, onlar için ne yapabiliriz? <laughs> Hepsini buraya mı davet edelim? Bu <laughs> imkansız biliyorsun. Onların Asla izin vermezdim. Çünkü gerçekten çok kötü kokuyorlar. Gerçekten <laughs> kötü, kötü <biraz> kokuyorlar. <laughs> kötü kokmak mı? Evet işte bu. Ha? Yapacağımız şey bu. Ha, bu harika. Nasıl? Ne, ne yapacağız? yapacağız? Yabani hayvan. Arkadaş oraya ne zaman gelecek? Yarın. Neden? Güzel. Galiba bir planım var. Ha? Ha, gidin bakalım. Mürtel'i bu kadar çok sevdiğinizi bilseydim sizlere daha çok yapardım. O zaman biz de daha çok toplarız. Sen de bize bütün yıl yetecek Aa. kadar turta yaparsın. ha? Emin olduğum Hı. bir şey var ki o da bu durum haricinde Börtel toplamayı tercih etmek istememdir. Demek istediğim planın biraz riskli Violet. Evet. Evet Zinya teyzeyle oturmayı tercih edelim. Çünkü o yabani hayvan beni dün gerçekten çok Korkuttum. Pekala ama istediğim şeyleri yaparsanız size hiçbir şey olmayacaktır. Hı. Sadece dediklerini yapmak mı? Pekala dediklerini yapacağım. Tamam hani yürüyün. Mırmızanmayı bırakın. Aa, hadi. hadi bakalım. Aa, hadi bakalım. Şimdi ben yoruldum aslında. Kendi yolunu denemeliyiz. Evet o tarafta başka bir nehir olduğunu duymuştum. Hadi hayatım, hadi birbirimize. Merhaba! Hey, Hayret! <laughs> Nehrinizi <laughs> nasıl geri alacağınızı biliyorum. A Aa. Aa. Planımız sayesinde o yabani hayvana gereken dersi vereceğiz. Demek bütün suyu bu çaldı. Ona gününü gösterelim. Hıst. Ne yapacağınızı anladınız mı? <laughs> Sizi görmediğinden emin olun. Bize güvenebilirsin, Violet. Kolay gelsin. Oradayken dikkatli olun. Bize <laughs> <laughs> tavibirin. Pozisyonunuzu alın. <laughs> Sen de suyun tam kenarındadır. Violet sana işaret verene kadar elini bir şeye sürme. Tamam, tamam anladım. Violet bana bir şey söyleyene kadar bir şey yapmayacağım. <laughs> Daha çabuk. Aa. <laughs> ha, yaşasın. Bana saldırıp kan gerek yok. Hayır Dandelion <laughs> <laughs> <Hayır, hazır. gülüyor> hemen suyu çevir. Sadece ne var istediğin zaman olur. Henüz bir şey söylemedim. Bana bunun için bir işaret verecek. <laughs> Bir, iki, üç, dört. Börlük <laughs> <laughs> arkadaşını kaybettiğine göre bir daha geri gelmez ve suyumuzu çalamaz öyle değil mi? Bizim için çok şey yaptın Violet kardeşim Bizleri çakal zannetmene rağmen yine de yardımcı oldun. Senin bu cömertliğini asla unutmayacağız. Aa, ben de seni Evet, bunun için üzgünüz. Bunu engelleyemeyiz. Merak etme sinirlenmedi. Biz kokarcalar sadece sinirlenince kokmayız. Mutlu olduğumuz zaman da kokarız. <laughs> Bu kadar kokudan sonra nereye gidersek gidelim mutlu oluruz. Ben <laughs> Haftalığına büyük baban tevekül bak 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 bak. Büyük babanızın sizin tek başına tırmanmanıza izin vermesine çok şaşırdım. Ama bizimle ilgilenen o değildi ki. Grams'tı. Aa. Ve sizin nereye gittiğinizde de bilmiyordu öyle değil mi? Hmm. Grams'a yalan mı söylediniz? Dinleyin çocuklar. Bize ne olduğunu tam olarak anlatmadan no. yatmıyorsunuz. Hmm. Hmm. Ee, sen anlat sen. Ben büyük baba gittikten sonra ne olduğunu hatırlayamıyorum. Hmm. Nereye gidiyorsun büyük baba? Orman rehberi bileğini burkmuş turistleri dağın öbür tarafına götürmem gerekiyor. Ama ama ya biz? Gram sizinle ilgilenecek. En fazla iki gün sürer. Endişe etmeyin sakın. <laughs> Hadi gitmem lazım. <laughs> tek başımıza mı kalacağız? <laughs> Sadece beşimiz ve o mu? <laughs> Başka kim olacak ki? Komşuları çağıracak değiliz. Hadi ben büyük babanızı yolcu ederken siz de giyinin. Görüşürüz, ee, ee, baba. Görüşürüz çocuklar uslu beni buna ikna ettiğine inanamıyorum. Ben bir dağ rehberiyim. Bebek bakıcısı değilim. Bazen yaramaz oldukları doğru. Biraz katı olmalısın. Ama en azından onlarla günler çabuk geçiyor. Bana ne çabuksa. Hem benimle eğleneceklerini nereden çıkarıyorsun? Fikrimi bile sormadın. Ne yapacağım ki onlarla bilmiyorum. <laughs> Onlar bir şey bulur. Sadece, Sadece bir, bir olsun çocuklar emekliyim ben lütfen Grams, biraz daha oynayalım sonra seni rahat bırakırız <gülüyor> <gülüyor> bu akşam herkese kek yapacağım çocuklar ben de gösterimi yaparım harika ben de bütün gece kitabımı okurum <laughs> yaşasın, <Evet>. yaşasın. <laughs> Hiç hoş değil zavallı grams. Onu kullanmanız yanlış. Sırf iyi biri diye bunu kötüye kullanamazsınız. Ya ama biraz eğlenemez miyiz ya? Ne uslu çocuksun sen? Aa.